Merhaba kıymetli gençler, bu dersimizde limitle ilgili 2016-2019 yılları arasında AYT ve LYS'te çıkmış olan soruların çözümlerini göreceğiz. Hadi başlıyoruz. 2019'un sorusu gerçel sayılar kümesinin bir alt kümesi üzerinde bir f fonksiyonu biçiminde tanımlanıyor. Buna göre diyor ifadesinin değeri kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler önce fx'i düzenleyelim. Bakın payımız x eksi 2'nin karesi. Bunu x eksi 2 çarpı x eksi 2 şeklinde yazarsak x eksi 2'nin bir tanesi sadeleşir. Burada x eksi 2 kalır. Yine burada payımız x eksi 3'ün karesi. X eksi 3 çarpı x eksi 3 de yazarsak burada iki parantezini aldığımızda x eksi 3. Bakın x eksi 3'ler sadeleşir. X eksi 3 bölü 2 kalır. Şimdi istenen şeye bakalım. X yerine 2 yazdığımız zaman f2 artı burada x yerine 3 yazdığımız zaman f3 soru işareti. Şimdi f2'yi bulalım. F2 dediğimiz getir burada 2 yazarsak 2'den 2 çıkar 0. 2'den 3 çıkarsa eksi 1 bölü 2 olur. Yani sonuç eksi 1 bölü 2. Yine aynı şekilde f3'ü bulalım. X yerine 3 yazdığımız zaman 3'ten 2 çıkar 1. 3'ten 3 çıkar 0. 0 bölü 2 0. Buradan da 1 gelir. Bizden bunların toplamını istiyor. Eksi 1 bölü 2 ile 1'i topladığımız zaman 2 kere 1 2, 1 çıkarırsak sonuç 1 bölü 2 bulunur. Yine 2019'un diğer sorusu A bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu biçiminde tanımlanıyor. F fonksiyonunun sürekli olmadığı yalnızca bir nokta olduğuna göre f7 eksi f0 ifadesinin değeri kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler 1 ve 5 kritik nokta. 1 ve 5'i inceleyelim. Şimdi sürekli ise 1'in solunda, 1'in sağında ve f1 eşit olmalı. Şimdi bunu inceleyelim. 1'in solu burası. Burada getirip 1 yazarsak a eksi 1 eşittir. 1'in sağı bu taraf. Getirip burada yerine yazacağız. 1 yazdığımız zaman 5 kere 1 5, 4 çıkar. Buradan 1 gelir. Demek ki buradan a eşittir 2 olmalı. Yine aynı şekilde 5'i inceleyelim. 5 de kritik nokta. 5'in solu, 5'in sağı ve f5 eşit olduğu zaman sürekli oluyordu. Şimdi 5'in solu burayı kullanacağız. 5 kere 5 25, 4 çıkar 21. 5'in sağı, 5'in sağı sevgili gençler burası. 5 burada yazıyoruz. 5 eksi a'nın karesi artı 12. 12'yi bu tarafa atalım. 5 eksi a'nın karesi eşittir. 21'den 12 çıkar 9. Buradan 5 eksi a'mız ya 3'tür. 5 eksi a'mız ya da eksi 3'tür. Buradan a 2 olur. Buradan da a eşittir 8 olur. Şimdi a'yı 2 aldığımız zaman bakın burada da 2 var, burada da 2 var. A'yı 2 aldığımız zaman hem 1'de sürekli olur hem de 5'te sürekli olur. Ama burada ne diyor? Sürekli olmadı, yalnız bir nokta var diyor. Demek ki sevgili gençler o zaman A 2 olamaz bakın. A'yı 2 aldığımız zaman 2 noktada da sürekli.
A'yı 8 aldığımız zaman, A yerine 8 yazdığımız zaman burada yani 5'te sürekli olacak, 1'de sürekli olmayacak. Yani x eşittir 1'de sürekli değil. Demek ki A 8 olacak. A yerine 8 yazarsam burası ne olur? Şu kısım x eksi 8'in karesi artı 12 olur. Şimdi istenen şeye bakıyoruz. F7. 7 nerede? Burada bakın. 5'ten büyük olduğu için burayı kullanacağız. 7'den 8 çıkar eksi 1. Eksi 1'in karesi şöyle yazalım. F7 eşittir. 7'den 8 çıkar eksi 1. Eksi 1'in karesi 1. 1, 12 daha burası 13 olacak. F0'a bakalım. 0 1'den küçük bir sayı. Demek ki burayı kullanacağız. A yerine 8 yazarsak burası 8 eksi x olur. X yerine 0 yazdığımızda 8'den 0 çıkar. 8 olur. Bunların farkını istiyor bizden. 13'ten 8 çıkarırsak cevabımız 5 bulunur. Evet, 2018 AYT sorusu. L bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı f ve g fonksiyonları için limit x 2'ye giderken fx ile limit x 2'ye giderken gx l'ye eşitmiş. Yani limit değerleri eşit. Buna göre diyor hangileri her zaman doğrudur? Şimdi sevgili gençler burada limit değerleri eşit ama f2 ile g2'nin eşit olduğuna dair herhangi bir elimizde bilgi yok. Dolayısıyla bakın bu her zaman doğru değil. Şunu şu şekilde yazabiliriz. Limit x 2'ye giderken fx eksi limit x 2'ye giderken gx şeklinde yazarız. Bunların x de l'ye eşitmiş. Limit değerleri birbirine eşit. O zaman l'den l çıkar 0. Demek ki o zaman bu doğru. Üçüncü maddeye bakıyoruz. Limit x 2'ye giderken fx bölü gx 1 midir? Normalde şöyle düşünebilirsiniz. L bölü L eşittir 1 diyebilirsiniz ama burada L'nin 0 olmadığına dair herhangi bir bilgi var mı? Yok. L eşittir 0 için ne olur bu? Tanımsızlık meydana getirir. Dolayısıyla bu her zaman doğru olmaz. Cevabımız yalnız 2 yani Bursa. 2018 AYT diğer sorumuz fonksiyonu gerçel sayılar kümesi üzerinde süreklidir diyor. Demek ki o zaman 0'da ve 3'te sürekli demektir. 0'ın solunda, 0'ın sağında ve f0 bunlar eşit demektir. 0'ın solu burada kullanacağız. X yerine 0 yazarsak burası 10 olur. 0'ın sağı bu tarafta. Demek ki burada x gördüğümüz yere 0 yazacağız. X yerine 0 yazarsak burada b kalır. Bakın b eşittir 10 bulundu. Yine aynı şekilde 3'ü inceleyelim. 3'ün solu, 3'ün sağı ve f3 eşit olduğu zaman sürekli olur. 3'ün solu bu taraf. Burada yazacağız. 3a artı b. Evet, 3'ün sağı burası. Burada 3 yazıyoruz. 1'den 3 çıkar. Eksi 2. Eksi 2'nin karesi 4 olur. Getirip b yerine 10 yazalım. 3a artı 10 eşittir 4. At öbür tarafa. 3a eşittir 4'ten 10 çıkar. Eksi 6. Buradan da a eşittir. Eksi 2 olur. A yerine eksi 2, B yerine de 10 yazarsak cevabımız 8 bulunur.
2017 LYS sorusu. Limitinin değeri kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler burada, şimdi bakın burada pi eksi x var. Burada da x eksi pi var. Şimdi bunu şöyle yazabilirsiniz. Eksi parantezini aldığımız zaman pi eksi x diye yazılabilir. Bu eksi sinüs eksi dışarı atıyordu. Yani bunu getirip şuraya atabiliriz. Buradan bakıyoruz sinüs pi eksi x'ler ortak oldu. Sinüs pi eksi x parantezini aldığımız zaman burada x kare eksi burada pi kare kalır. X kare eksi pi kare bölü burada sevgili gençler x eksi pi'nin karesi var. Şimdi şurada iki kare fark var. Bunu düzenleyelim. X eksi pi çarpı x artı pi şeklinde yazarsak şunun bir tanesi sadeleşir. Şimdi kalanları yazıyorum. Limit x pi'ye giderken sinüs pi eksi x bölü burada yine x eksi pi var. Tamam yazalım. X eksi pi. Çarpı burada ne kaldı? Bir tane x artı pi kaldı. Şimdi sevgili gençler burada şunu da eksi parantezine alırsak şöyle pi eksi x yazabiliriz. Bakın burada pi eksi x var. Burada da pi eksi x var. Şunu hatırlayalım. Limit x sıfıra giderken sinüs ax bölü bx'in a bölü b'ye eşit olduğunu arkadaşlar hatırlayalım. Şimdi burada da x pi'ye gidiyor. Yine bakın 0 bölü 0 belirsizliği var. Pi eksi x, pi eksi x dönüşüm yaptığım zaman veya değişken değiştirdiğim zaman bunların katsayıları oranı yine limiti verecektir. Katsayıları oranı 1 bölü eksi 1'den burası eksi 1 gelecek. Ondan sonra burada getirip x gördüğümüz yere pi yazarsak pi artı pi'den burası da 2pi gelecek. Çarptığımız zaman cevabımız eksi 2pi bulunur. Evet, cevabımız A şıkkı. 2017 LYS sorusu. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonu her x için fx 1 ile 2 kapalı aralığında eşitliklerini sağlıyor diyor. Buna göre ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Şimdi sevgili gençler fx 1 ile 2 arasındaymış. Bunu temsilen şu şekilde çizelim. Mesela burası 1, burası 2 olsun. Şimdi x 1'e giderken diyor 1 bölü fx vardır diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle olduğunu düşünelim bunun. Mesela şu şekilde şurada mesela parçalı olsun. Şöyle olduğunu düşünelim. Şurası 2 olsun. Mesela bakın burası 1 olsun. Şimdi 1 de sevgili gençler sağdan ve soldan yaklaştığımızda limit değeri var mı? Mesela burada sağdan geldiğimizde 2, soldan geldiğimizde 1 olabilir. Dolayısıyla bakın bunun garantisi yok. Yani burada grafiğimiz şu şekilde kesiksiz de olabilir. Mesela şurası 1, şurası 2 olsun. Bu şekilde kesiksiz olabilir. Şöyle kesikli de olabilir. Yani birim olduğu yerde kesikli mi, kesiksiz mi olduğunu bilmediğimiz için garantisi yok. Dolayısıyla burada limiti vardır diyemeyiz. O zaman bunu arkadaşlar eledik.
Yine aynı şekilde bakın x1'e giderken burada fx var. Yine bunun da garantisi yok. Bunu arkadaşlar eledik. Çünkü burada kesikli mi veya bu şekilde parçalı mı olduğunu bilmediğimiz için herhangi bir şey söyleyemiyoruz. Şimdi buraya baktığımız zaman fx değeri bakın pozitif. Pozitif olduğu için mutlak değer dışarıya artı olarak çıkacak. Yani bu nedir? Fx eksi fx olacak. Bunlar birbirini götürdüğü zaman burası ne olur sevgili gençler? 0 olur. Dolayısıyla kesinlikle burada limit değeri vardır ve sıfırdır. Bunu alıyoruz. Evet. Cevabımız yalnız 3 olacak. Bakıyoruz şıklara. Cevap C şıkkı. 2016'nın sorusu fonksiyonu x eşittir 0 noktasında süreklidir. Buna göre a bölü b oranı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar sürekli olabilmesi için sıfırın sağdan sıfırın soldan limitleri eşit olacak ve bu f0'a eşit olmak zorunda. Şimdi 0 için değerimiz 2'ye eşitmiş. 0'ın sağında solunda burayı kullanacağız. Burada bakın kotanjant x yerine 1 bölü tanjant x kullanabiliriz. Şimdi bunu kullanalım. Şöyle düzgün bir şekilde yazıyorum bakın. Ax bölü tanjant x ondan sonra çarpı 1 bölü x artı 2b şeklinde yazıyorum bunu. Fx fonksiyonunu. Şimdi x sıfıra sağdan yaklaşırken bakın şu ifade sıfıra giderken direkt katsayılar oranını eşittir. Limitini bulurken yani burada a bölü 1 olacak. X'in katsayısı a, x'in katsayısı 1 olduğu için burası a'ya eşit olacak. X yerine de 0 yazdığım zaman burası 2b olacak. Yani a bölü 2b kalıyor. İçleri dışları yaptığım zaman a eşittir 4b oldu. Bizden a bölü b'yi istiyor. Her tarafı b'ye böldüğümüz zaman buradan a bölü b eşittir 4 olarak bulunur. Cevap C şıkkı. Yine 2016'nın sorusu limitinin değeri kaçtır diyor. Şimdi x yerine 0 yazarsak kök 5 eksi kök 5 0 bölü 0 belirsizliği var. Bu tarz sorularda sevgili gençler ne yapıyorduk? Pay ve pay diye şu ifadenin eşleniyle çarpıyorduk. Yani şu şekilde şunu silelim. Pay ve paydayı bunun eşleniyle çarpalım. Yani kök x artı 5 artı kök 5 bölü yine aynı şekilde kök x artı 5 artı kök 5 ile pay ve paydayı çarpıyoruz. Şimdi burada bir eksilisi var, bir artılısı var. İki kare farkı var. Yani kök x artı 5'in karesi eksi kök 5'in karesi var. Şimdi bunu düzenleyelim. Kare ile karekök götürdü. X artı 5 eksi yine burası gitti 5. Bakın burası x olarak kaldı. Şimdi demek ki şu kısım x olacak. Yazalım. X bölü yine paydamızda burada x var. Çarpı burada da kök x artı 5 artı kök 5 var. Şimdi x'ler sadeleşti. Kalanları yazıyorum. 1 bölü kök x artı 5 artı kök 5 kaldı. Şimdi getirelim. X gördüğümüz yere 0 yazalım. X yerine 0 yazarsak 1 bölü kök 5 artı kök 5 yani 1 bölü 2 kök 5. Pay paydayı kök 5 ile genişletirsek kök 5 ile 1 çarpıyorum kök 5 bölü kök 5 ile kök 5 çarpı 5 2 ile de çarparsak 10 olur. Kök 5 bölü 10'u işaretliyoruz. Cevap C şıkkı.
Ve sevgili gençler, bir dersimizin daha sonuna geldik. Herkese başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Şimdilik hoşça kalın.